Efendim merhabalar, Muharrem Ali. Biraz geç bir saat ama 02.42. Tarihte 3 Kasım ve günlerden Perşembe. Bugün Antalya'dan Maraş'a doğru yola çıkacağız akşam üzeri. O sebeple bu gitmeden evvel yapmayı arzu ettiğim kayıtlardan biriydi bu. Metin Bobaroğlu okumaları. Daha evvel de zaman zaman pek çok filozofun, mütefekkirin, üstadın ve ustanın eserlerini okuduk pek çok kişinin. Metin Bey'i de tekrar kendi web sitesinden başlayarak okumaya gayret edeceğim. Efendim ilk giriş metinbobaroğlu.net sitesinde bir küçük paragraf var fotoğrafıyla beraber hocanın. Kendinden doğan insanlar tarihin özneleridirler. Onlar yalnızca kendi bireysel yaşantıları için var değildirler. Çoğu zaman da kendi bireysel yaşamlarını hiçe sayarak bir insanlık ülküsüne bütün varlığıyla bağlanıp onu kendilerinde bir tutku olarak içselleştirirler. Bu tutku toplumsal istençle birleştiğinde ise devrimler gerçekleşir diyor. Gerçekten kısa bir paragraf fakat yine anlam yüklü, yine çok güçlü metaforlar barındıran bir paragraf. Şimdi sohbet kısmına ilk alıntıyı ekliyorum. Bulunsun, bu bir kayıt. Şimdi gruptan da paylaşıyorum. Eyvallah. Çok kimseye duyurmadım. WhatsApp grubunda geç saatte paylaşım yapmıyoruz. O sebeple YouTube'a video yüklendiğinde oradan izlenebilecek. Ama yine de paylaşayım ben. Şimdi Metin abinin gerçekten de videoları olsun, yazıları olsun, araştırmaları olsun, özellikle de hitabeti konuşmalarındaki yüksek tesir malumdur bilenlerin abi dediği ve sevenlerinin de gerçekten samimiyetle sevdiği, hem öğrenme, hem öğretme, hem soru sorma, hem de cevap arama konusunda ciddi bir onurlu duruş gösteren, namuslu bir tavır sergileyen Metin abi, benim de tanımaktan keyif aldım, okumaktan mutlu oldum, dinlemekten de her zaman haz duydum. Kıymetli bir bilge. İyi ki de tanımışız kendisini. Şimdi cevaplar, mesajlar vardı. Onlara bir cevap verdim ve devam edelim. Aslında ilk yazısı şimdi okuyacağım yazı değil elbette ama Sayfanın altına indiğinizde Anadolu Sohbet Geleneğiyle başlıyor. Hiç adlı ikinci yazısı, Mistisizm ve Tasavvuf ve Haç Ritüeli diye devam ediyor. Sonra dil ve dilin farklı boyutları da incelenmesi bahsi var. Bu da çok bölümlü bir şey. Batini gelenekle ilgili bambaşka bir bölüm var. Bu apayrı bir konu ve çok özel. Einstein'ın nesnel ilişkinlik kuramı üzerine bir çalışması var. Bu da çok keyifli. Karşılaştırmalı Doğu ve Batı estetiği var. Bu da gerçekten illa okunması gereken bir şey ve simge kavramı ve simgesel düşünceyle başlayan diğer yazıları var. Ve Gelin Tanış Olalım isimli yazısını ben şimdilik bir okuma olarak seçeyim. Ardından da kitapları var. Onları da zaman zaman okuruz. Efendim gelin tanış olalım. Meşhur Emre Yunus'un, Yunus Emre'nin muazzam şiirinden sağlam bir cümle şah. İşi kolay kılalım diye de giderek artan bir tesirli cümle. Affedersiniz, birkaç günün yorgunluğu var üstümde. Yani Yunus Emre ile başlıyor. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım. Ya disek bilişelim, uzaksak yabancıysak, sevelim, sevişelim. Dünya kimseye kalmaz. Anadolu kişisi, Doğu ile Batı arasında bulunduğu ve her iki uygarlığı da yakından tanıdığı için anlama ve anlaşmada etkin rol alabilir. Hem anlama hem anlaşma. Doğu ve Batı uygarlıklarını en temelde ayıran özellik Doğu'nun söz ve vicdan, Batı'nın ise göz ve akıl uygarlığı oluşlarıdır. Söz uygarlığını Uzak Doğu, Sanskrit uygarlığına kadar yaymak olanaklıdır. Doğu içe dönük, sözel, işitsel ve mediatif bir uygarlıktır. Dinlerin ve mistik akımların doğduğu yerdir. Yaşamı simgeler aracılığıyla kavrar ve bir anlam çoklusu içinde yorumlara yer verir. Yaşam niyete bağlı bir biçimde gelişir. Şiir ve edebiyat ağırlıklı bir sanatı vardır. Batı dışa dönük, akla dayalı, felsefi kavramsal düşünceyle anlamı belirgin kılan bir uygarlıktır. Batı uygarlığının simgesi üçgen içindeki gözdür. Aklın gözü. Aklın kavramları, anlamı çoklu değil, tek bir belirlenime indirger. Yani aklın kavramları anlamı çoklu değil, tek bir belirlenime indirger. Batı dünyasında yaygın din Hristiyanlıktır ve bu din bir doğu dinidir. Hristiyanlık Tevrat'ın Tora çocuğudur, Tevrat'ın çocuğudur ve Şema, İsrail, Adonai Elohinoi, Adonai Ehad. Yani Allah'ımız Rabbin tek ilah olduğunu işit ey İsrail. Tesniye 6, 4 diyerek görünene karşı işitilenin vurgulandığı bir tek tanrı anlayışını benimsemiştir. Bir daha söylüyorum. Bu ayeti söyleyerek, yani bu sözü görünene karşı işitilenin vurgulandığı bir tek tanrı anlayışını benimsemiştir. Bir de Rabbin emri olan kendinize oyma put, herhangi bir şeyin temsili olan bir şekil yapmayın. Bu şeylere eğilip kulluk etmeyin. Çıkış 24 ve 5. Şimdi aslında Yuhanna İncil'inin birinci ayeti konumu özetler niteliktedir. Söz başlangıçta var idi ve söz Allah nezdindeydi, onun katındaydı. Yuhanna İncil'inde. Ancak tüm bu uyarılara karşı akılcı Batı dünyası, Yunan felsefe ve sanat geleneğine de uyarak doğudan gelen sözel kültürün anlamlarına giysi giydirerek onları Rabbin emri hilafına görünür kılmıştır. İkonlaştırılmış önce yani. Bunu Niyazi Kahveci de güzel yazmıştı, onu da okuyacağız. Buna bağlı olarak Batı içinde Allah kelamından gayrı başka bir şey bulunmayan sinagogun karşısına resim ve heykellerle dolu bir katedral inşa etmiş. İsa'nın bağımsız mümin doktrinine karşı katı kurallarla örgütlenmiş kiliseyi koymuştur. Yani kurumsallaştırmıştır. Roma'da 3. asırda başlıyor bu dönem. Batı dünyasının Greko-Romen kökeninin her türden düşünceyi, buna mistik düşünce de dahildir, kurumsallaştırmaktaki maharet. Hristiyanlık gibi spiritüel, manevi bir dini bile sistematize bir kurum yaparak dünyevileştirdi. Göklerden yere indirdi. Bu nedenlerden dolayı Batı uygarlığında din bizdeki gibi anlam taşımaz. Batı insanı kavramları somut bağlamıyla kullanır. Yani sözünü ettiği mefhumun görünür bir karşılığı vardır. Din dediği zaman bir Avrupalı din kurumunu, örneğin Ortodoks, Katolik ya da Protestan kiliseyi anlar. Biz din dediğimizde ise aklımıza belirgin bir kurum gelmez. Diyanet İşleri kilise kurumunun karşılığı değildir. Diyanet İşleri din görevlilerinin tayini ve mabetlerin bakımı ile ilgili bir kurumdur ve din işleri ile ilgilenir. Din ile değil. Dinle ilgilenmez, din işleriyle ilgilenir. Hristiyanlıkta ise ruhban sınıfı vardır ve Tanrı ile kul arasında vasıta olarak bulunur. İsa bir meyancıdır. Tasavvufun mürşitleri ise vasıta değil vesiledirler. Bu önemli. Vasıta değil, aracı değil, vesile. Hristiyanlıkta Tanrı kelamının taşıyıcı ve koruyucu kilise, Eklesiyas, iman edenlerin cemaati adına ruhban sınıfıdır. İslam dininde ise Tanrı buyruğunun muhatabı doğrudan doğruya bireydir.
Arada vasıta yoktur. Kur'an-ı Kerim'de cevaz verilen ulema, ruhban sınıfının da karşılığı değildir. Ulema-i rasihun, kendisine danışılacak olan uzman bilim insanları demektir. Vicdanlarına karışma hakları yoktur. Tanrı ile kul arasına giremez. La ruhban fid din, yani dinde ruhban yoktur. İslam dininin temel ilkelerinden biridir. Hoca, imam, müezzin gibi din görevli ruhban değildirler. Bu nedenle fetva ve dogma aynı nitelikte de değildir. Fetva talebinde bulunan bir kişi ki dilerse bunu birçok alimden de alabilir. İlgili konuda yalnızca görüş almıştır ve kararı vicdanında kendisi bulacaktır. Dogma ise sorgulanmadan uyulması gereken kilise iradesidir ki ayet hükmünde gücündedir. Dogmaya uymayan aforoz edilir, yani dışlanır. Vicdan sözcüğünün kökü VCD, vecd, yani bulmak demektir. Doğruyu, hakikati. Türkçe'de bulunç veya duyunç olarak da çevrilmiştir. Hristiyanlıkta ruhban hakikati bulduran kimseye denir. İslam'da ise hakikati müminin kendisi bulur. Bunun simgesel karşılığı da ilgi çekicidir. Hristiyanlıkta rahipler insanları su ile vaftiz ederler ve vaftiz edilen kişi bu yolla inisiye olur. Yani kiliseye bağlanır. Onların hakikatine, iddiasına. Bir Müslüman ise su ile kendini bağımsız olarak, kendisi bağımsız olarak abdest alır ve bu abdest hiçbir kurum ve cemaat için değil, yalnız Allah'ın rızası içindir. Tüm bu türden, yani ruhban sınıfı ve halk mabette temporare, kutsalın eşiği ile ayrılarak temple yani mabet belirlenir. Çünkü İsa ben dünyanızdan değilim demiştir. O dünyadandır. O dünyadadır ama dünyadan değildir. Bu nedenle Ruhul Kudüs'ü taşıyanlar taşımayanlardan ayrılmıştır ve her isteyen herkes gelip Ruhul Kudüs'ü almayı isteyebilir. Bunun yeri de mabettir, temple. İnisiye olmak, cemaate katılmaktır. Hristiyan doktrinine göre insanlar doğuştan gelen Adem'in cennetten kovulmasına neden olan asli günahı taşımaktadırlar. Bu günah ancak Yahya peygamberin öğrettiği tövbe vaftisinden sonra İsa'nın fidyesine iman ederek alınacak olan Ruhul Kudüs ile kalkar ve insan Tanrı'nın buyruğunu kendi isteğiyle yerine getirmiş olur. Bunun dışındaki insanlar dünyada ve dünyadadırlar.
Dünyadandırlar. Dünyadadırlar ve dünyadandırlar. Dünyadandırlar. Ve ruhsuzdurlar. Semavi melekuta girebilmek için içleri Ruhul Kudüs ile dolmalıdır. Kurtuluş bundadır. Hristiyan doktrininde ise İsa Mesih'tir, bedenlenmiş. Tanrı kelamı yani Logos'tur ve insanları günahlarından arındırmakla görevlidir. İnsanları günahlarından arındırmak diğer peygamberlere verilmemiştir. Çünkü ancak günahsız olan günah kaldırabilir ilkesi temel doktrinleridir. Ve diğer tüm İsrail peygamberlerinin diğer insanlar gibi çeşitli günahlar işledikleri eski ahitte yazılıdır. İslam inancına göre ise İsa diğer İbrani peygamberlerinden bir peygamberdir. Ancak onun konumu diğerlerinden şu farkla ayrılır. O bir Mesih'tir ve Allah'tan bir kelime ve Ruhullah'tır. Kur'an-ı Kerim Nisa 171 ve Allah nezdinde İsa'nın durumu Adem'in durumu gibidir. Ali İmran 59. İsa aleyhisselam Roma parasının üstündeki Sezar'ın resmini göstererek Sezar'ın hakkını Sezar'a ve Tanrı'nın hakkını Tanrı'ya verin deyince Hristiyanların anladığı şey vergi vermek olmuştur. Halbuki İsa Tanrı tindir ve ona tinde tapınmalıdır da demiştir. Yani ruhta, içte. Gerçi eski ahitte mabede adanan takdimelerin yanında bir de ondalık, öşür veriliyordu. Devlete, dünyevi devletin topladığı vergi dışında kilise de müminlerden ayrıca vergi toplama hakkına sahiptir. Kabulü işte bu ayrım laikliktir. Din ve devlet işlerinin bir ayrımı değil, din kurumu ile devlet kurumunun işlerinin ayrılması kastedilmiştir. Seküler bir devlete devletin dışında herhangi bir kurum vergi toplayamaz. Bu bir egemenlik sorunudur. Laiklik egemenliğin iki kurum, devlet ve kilise arasında paylaşılmasında kavramını bulur. İslam dininde din ve din dışı, kutsal ve kutsal dışı ayrımı yoktur. Allah'ın her şeyi, her yeri kapsadığı inancı, dualite yerine vahdet, birlik ilkesine bağlı olarak bir Müslüman için evrenin her yeri mabet sayılmıştır. Eş deyişle mümin temiz olmak kaydıyla dilediği yerde ibadet edebilir. İslam'ın tevhid edici özü göz ardı edilerek onu dinler arasında başka bir din gibi kabul edip çatışmacı bir dünya görüşünün beslendiği kaynak gibi göstermek haksızlıktır. İslam'ın tasavvufi irfanı olmaksızın geriye kalan içi boşaltılmış bir takım ayinlerdir. Cümleyi okuyacağım. İslam'ın tevhid edici özü, birleştiren özü göz ardı edilerek onu dinler arasında başka bir din gibi kabul edip çatışmacı bir dünya görüşünün beslendiği kaynak gibi göstermek Haksızlıktır. İslam'ın tasavvufi irfan olmaksızın geriye kalan, içi boşaltılmış bir takım ayinlerdir ve bunlar da insan ruhunu doyurmada yetersiz kaldığı için öfke ve saldırganlık yaratmaktadır. Tasavvuf taassubun panzehiridir. Önemli bir cümle. Tasavvuf taassubun panzehiridir. Nefsin şehvet ve gazabını iffet ve şecaate dönüştürmek onun yoluyladır. Bu önemli. Nefsin tasavvuf taassubun panzehiriydi. Nefsin şehvet ve gazabını iffet ve şecaate, şehveti iffete, gazabı şecaate dönüştürmek onun yoluyladır. Tevrat-ı Şerif'te Babül Kulesi'nin yıkılışıyla dil birliğinin dağıldığı ve bunun sonucu olarak da insanların birbirlerini anlamadığı yazılıdır. Yıkılan doğal dil birliğinin ardından insan doğadan ve birbirinden ayrılmış. Başka kabileler ve başka milletler biçiminde örgütlenmiştir. Tüm bu farklılıkların tevhide, yani ilahi birliğe gelmesi ise ancak rızayla, hak rızasıyla, Allah rızasıyla olanaklıdır. Vücut bulur, imkan bulur. Kur'an-ı Azimüşşan'da, Kur'an-ı Kerim'de eğer onlar barışa yanaşırlarsa, eğer onlar barışa yanaşırlarsa sen de yanaş ve Allah'a güven. O şüphesiz işitir ve bilir. Enfal suresi 61'de böyle buyuruluyor denmektedir. Rızanın teşkili ise birbirini tanımaktan ve kabul etmekten geçer. Küreselleşme yoluyla insanlık tüm dünyayı yurt edinme olanağına kavuşacaktır. Bu da ortak bir kavram dilini gerektirir. Tüm insanlığı kapsayacak bir kavramsal dilin inşası, ortak irfan tuğlaları ile evrensel ülkü mabedi, kenetlenmiş bir bina, Saf 4 surede projesinde olanaklıdır. Kenetlenmiş bir bina. Yani irfan tuğlaları ile evrensel ülkü mabedi. Kur'an-ı Kerim'de ey insanlar, biz sizi bir erkek ve bir kadından yarattık ve birbirinizi tanımanız için sizi milletlere ve kabilelere ayırdık. Allah yanında en üstün olanınız, en çok korunanınızdır. Yani takva sahibi, sakınan. Allah bilendir, haber alandır. Hucurat Suresi 13. Süleyman Ateş'in çevirisi. Orada da böyle buyuruluyor. Efendim son sözü Hacı Bektaş Veli'ye bırakalım. 72 millete bir göz ile bakmayan halka müderris olsa da hakka asidir. Allah indinde din İslam'dır. İslam da barış demektir. Taraf Gazetesi'nde 26 Ekim 2012 tarihinde yayınlanan yazılarından bir tanesiydi. Onu da linkini buraya bıraktım ve bu kaydı burada bitirelim. İkinci bir okumada buluşmak üzere. Sağ olun.